Hadi Melina sevebilirsin.
Melina otur hadi.
Otur bir yanında otur.
Otur.
Otur bir de seni öpsün
Ha.
Evet otur tamam.
hadi. Bir de seni öpsün hadi.
Korkma otur. Ha. Bekle Fox, sen de otur Fox.
Bir de seni öpsün hadi.
Otur oğlum. Otur Fox.
Bak annesini ne güzel dinliyor, gördün mü?
Korkma korkma.
Korkma korkma. Elini at, at onun başını okşa Melina.
Ne yapayım?
Melina Sultan.
Bak böyle elini sev hadi sev.
Ay bana dedi.
Korkma, sev sev sev.
Ay, ay bana baktı.
Fox kim oğlum o?
Çok tatlı ama
Dedim.
Sev şimdi, sev sev,
baksana.
Ay, ay bana
korkma.
Öpücük verdi,
baktı.
Sadece yalar, öper sadece.
öpücük verdi. Öpücük verdi.
Öpücük verecek kızım ona.
Ay.
Fox öp oğlum, öp hadi Melina'yı. Fox öp, Melina'yı öp. Yap.
Melina ama çok güzel.
Ölmüyor, ölmüyor.
Sen elini uzat, elini uzat Melina. Ha, uzat uzat uzat, korkma ama, korkmadan uzat.
Sen yanaş, sen yanaş. Sen yanaş öpsün.
O beni yalan ne yapayım?
Evet.
Yalar yalar, sadece sever seni.
Bak sen şu an seni kokluyor kızım, tamam mı? Seninle tanıştı artık.
Ne yapayım? Çalıştırsın artık.
Fox kim oğlum bu? Bu kim oğlum? Kim bu?
Ay beni saldırdı.
Melina merhaba.
Ay bana saldırdı saldırdı.
Saldırmaz.